Birileri olmayan yönlerini anlatırken neden net bir şekilde bilinen bu yönlerini anlatmaz? Biz bundan dolayı ızdıraplanıyoruz açıkçası.
Evet, asıl problem o zaten yani. Dolmabahçe Sarayı'nı sormuşlar. Dolmabahçe Sarayı'nı niye yaptırdılar? Topkapı Sarayı yetmiyor muydu? Ve Osmanlı'nın en zor döneminde niye o kadar parayı harcamışlar diye soruyorlar.
Şimdi bakın, biz göçebe bir toplumuz. Mesela bu soruyu soran kişiye sorsak, siz diyelim 30 yaşında veya 50 yaşında, 50 yıllık hayatınızda kaç tane ev değiştirdiniz diye sorsak en azından bir 3-5 tane sayacak. Hele memursa kaç tane sayacak?
Evet.
Yani ev değiştiriyoruz. Yani şimdi bakıyorsunuz Osmanlı'ya, ya Fatih Sultan Mehmet'ten ta Sultan Abdülmecid'e 2. Mahmud'a kadar Topkapı Sarayı'nda yaşamışlar. Aynı duvarlar, aynı taşlar, aynı 400 sene aynı odalar.
Kaç yüzyıl? Evet.
Ve artık dünya değişmiş, devir değişmiş, teknoloji Avrupa'nın bugün Osmanlı'da Nemçe dedikleri bir Avusturya'nın saraylarına bakın. Onların yanında Dolmabahçe Sarayı affedersiniz dam yerindedir yani. Ki baktığınız zaman sadece denize bakan tarafı işlemelidir.
Evet, evet, evet.
Yanlar ve arka sıvadır. Oralarda bile az önce Würzburg Sarayı'nı gösterdim. Würzburg Sarayı çok eski bir saray ya da 1. François'ınkini. Yani onlarınkinin yanında Dolmabahçe zaten tamamı adlandırılmaz.
Saray diye adlandıramayız zaten. Eklemelerden yapılmış gecekondu türünde.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle.
Evet.
Her padişah bir bölüm eklemiş ve o şekilde çoğalmış yani.
Evet.
Ve ondan dolayı
Çok az vaktimiz kalmış. Bugünlük bitireceğiz ama bir söz alsam. Bir gün şu Topkapı Sarayı'nda sadece Hırkayı Saadet'in nasıl açıldığını anlatsanız bize. Tamam, onun öncesini hemen sonrasını
önümüzde zaten Mevlid Kandili var. Mevlid Kandili'ne yakın bir dönemde, tam da böyle sevgiliyi konuşacağımız bir dönemde olur.
anlatalım. Tamam. Tamam, çok güzel. Çünkü herkesin bilmesi lazım. Ben en azından daha önce dinlediğim için Kanuni'nin ölümüyle beraber bitirelim.
Kalkabilir miyim ayağa?
Buyurun, buyurun. Sevgili seyirciler, Kanuni Sultan Süleyman, o çok tartışılan, türlü türlü iftiralar demeye dilim varmıyor da türlü türlü soru işaretleri, ünlemler bıraktırılan padişah bakın nasıl vefat etmiş ve defnedilmiş.
Tarihi bir kaynakla konuşalım. Her şey net, her konuda ayağımız yere basıyor. Bakın bu gördüğünüz minyatür ne yazık ki ülkemizden kaçırılmıştır. Bugün İrlanda'nın başkenti Dublin'de, Chester Beatty Kütüphanesi'nde muhafaza edilmektedir.
Allah Allah, İrlanda'da.
Tabii tabii, İrlanda Dublin'dedir yani o derece acı bir hadise. Ve sadece bir dijital kopyasını istediğiniz zaman sizden ciddi eurolarla para isterler. Dijital bir kopyası. Bu gördüğünüz o minyatür.
Evet.
Kanuni'nin cenaze merasimi o günlerde çizildi. Süleymaniye Camii bu tarafta. Burası caminin kıble duvarı tarafı. 1558'de Hürrem Sultan vefat etmişti. Bu Hürrem Sultan'ın türbesi. Şu gördüğümüz Darül Kurra. Bugün hepsi duruyor bu binalar.
Arkadaşlar Talha Bey'i gösterseler, orada onun işaretlerini gösterseler bir kere daha Talha Bey.
Hürrem Sultan'ın türbesini görüyoruz. Hürrem Sultan'ın türbesinin yanında Darül Kurra'yı görüyoruz. Burası Süleymaniye Camii'nin kıble duvarı tarafıdır.
Evet.
Ve bugün olduğu gibi duruyor.
Hı hı.
Bütün bu yapıları görüyoruz. Kanuni'nin türbesi daha yok. Neden? Çünkü önce türbe yapılmaz.
Hı hı.
Osmanlı geleneği önce çadır kurulur. Orta Asya geleneğidir bu. Otağı.
Aha, aha.
Otağı kurulur, içine kabir kazılır. Kanuni Zigetvar'da vefat etti. Önce orada bir cenaze namazı kılındı. Belgrad'a geldi, bir cenaze namazı kılındı. Üçüncüsü Ebu Suud Hazretleri tarafından Süleymaniye'de kılındı ve caminin önünden getiriliyor. Bu tabutun içinde Kanuni'nin naaşı var.
Hı hı.
Kabir kazılıyor. Kabrin başında Mimar Sinan gözüküyor. Burada tam çıkmamış Mimar Sinan. Minyatürde var ama olabilir. Dijital ekran Mimar Sinan'ın yeryüzündeki tek gerçek resmi. Başka ne görüyoruz? Tabutun önünde yürüyen, en önde yürüyen iki kişi var.
Kim onlar?
Ebu Suud Efendi'dir.
Hı hı.
Ebu Suud'un yeryüzündeki tek gerçek resmidir. Ali Kuşçu'nun torunu. Hemen yanında yeşil sarıklı ve yeşil kavuklu biri var. Bu kişi Nakibül Eşraf. Yani Osmanlı'da seyitler ve şerifler dediğimiz o Nakibül Eşraflık müessesesinin en başındaki zat. Çok kıymetlidir ve yan yana yürüyorlar.
Hı hı.
Herkes siyah püskül takmış sarığına. Neden? Yas tutuyorlar çünkü. Cenaze merasimi. Bakın ağlayanlar var. Herkes ellerini başına almış ağlamakta.
Hı hı.
Ve burada çok önemli bir detay. Ebu Suud ve Nakibül Eşraf'ın önünde bir zat başının üzerine bir sandık taşıyor.
Evet. Nedir o?
Bütün minyatür bundan ibaret.
O sandık,
Evet, bu sandık nedir? Birazdan ne olacak? Kanuni'nin tabutu buraya konur. Açılır. Kefenlenmiş naaşı çıkarılır. Kabre konulur. Tam üstü örtülecekken vasiyeti hatırlatılır. Hayattayken demiş ki ben vefat ettiğimde bu küçük sandukayı da benimle beraber kabre koyun. O sanduka bu sanduka. Tabii bütün gözler o an Ebu Suud Efendi'ye bakar. Çünkü Şeyhülislam fetva kapısı.
o ne derse o.
O olacak. Caizdir derse koyacaklar. Değildir derse konmayacak. Ebu Suud Efendi tabii ki sandığı açın der. Çünkü sandığa, yani kabre inancımıza göre kefenden başka bir şey koyamıyoruz.
Hı hı.
Dikişsiz bir bez. Sandık açılır. İçinden altınlar, elmaslar, çekler, senetler, tapular, tahviller çıkmaz. Sandıktan
Ben de onlar çıkacak diyeceksiniz zannettim.
yani hani öyle bir beklenti olabilir. Hani Mısır firavunları hep böyle gömülmüş.
Evet, evet.
Ebed diyen, ölümsüzlük isteyen bir takım batıl medeniyetlerin kralları öyle gömülmüş. Ama burada hak bir medeniyet var. Sandıktan ne çıkar? Kanuni'ye niye kanun diyoruz? 46 yıllık saltında bir sürü kanun yapmış. Bir sürü kanuna yön vermiş.
Hı hı.
Bunları kafasına göre yapmadı. Bunları yaparken Divan-ı Hümayun adında bir heyet vardı, meclis vardı.
Hı hı.
Meclis onayladı ve Ebu Suud Efendi fetva verdi. Sandıktan fetvalar çıkar. Neden? Çünkü kabre girdiğinde inançlarına göre, inancımıza göre sorgu sual melekleri gelip tek tek soracaktı. Sen bunu, bunu, bunu niye yaptın? O da onları gösterip kafama göre yapmadım, gerekli mercilere sordum.
Allah Allah.
Bu manzara karşısında Ebu Suud Efendi hüngür hüngür ağlar. Kanunun naaşına sarılır. Sen kendini kurtardın ya koca hünkâr. Bakalım biz ne yapacağız diyecektir. İşte manzara bu kadar nettir. Ben bu minyatürü beze bastırdım. O zaman size benim de bir sözüm olsun. Hani siz dediniz ya az önce bir söz. Onu ondan bayağı da çoğalttım.
Hı hı.
Denizde bir tekstil firmasına bastırttım. Böyle hediye ediyorum gittiğim yerlerde bu minyatürü. Bir tane de size aslanım, bir tane de size inşallah böyle çerçeve vaziyette inşallah getireyim.
İstiyorum o zaman. Aslanıma. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Talha abi, o kadar çok güzel mesajlar geldi ama ben o kadar keyif aldım ki bugünkü programdan. Hem sizden dolayı hem Aslanım sizi tanıdığım için çok çok mutlu oldum. Bizi bu kadar iyi öğrenmiş olan, Osmanlı'yı bizden daha iyi öğrenmiş olan size çok çok teşekkür ediyorum.
İnşallah tabii hep tartışıyoruz bugünlerde. Bir dizi sebebiyle tartışıyoruz ama hani hak şerleri hayreler ifadesi var ya Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin. Zannediyorum öyle olacak. Osmanlı'yı zannediyorum daha yakından tanıyacağız bu vesileyle.
İnşallah.
Çok çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Gecenin bu vaktine kadar bize katlandınız. Sevgili seyirciler, bugün özel bir yayın yapmaya çalıştık. Size hem harem dairesini anlatmaya çalıştık, hem Kanuni'yi anlatmaya çalıştık, hem de zamanımız el verdiğince diğer Osmanlı padişahlarını anlatmaya çalıştık. Sürçülisan ettikse affola ama inşallah bunun devamı gelecek. Osmanlı'yı anlatmaya devam edeceğiz. Bizden